Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azra. Yeni bir matla karşınızdayım. Bu matın adı Legal Matı arkadaşlar. Çok basit bir mat aslında. Kısa bir sürede açılışlar esnasında rakibinizi mat edebilirsiniz. Çok bilindik bir mat olduğu için genellikle acemi oyunculara yapılan bir mat arkadaşlar. Ve vezir fedal mat olarak da geçiyor. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Rakip size normal açılış yapıyorsunuz sanacak. Taş gelişimi uyguluyorsunuz sanacak. Ama siz aslında onu mat edebileceksiniz. Şöyle. Ben piyonumu oynadım. Rakip de oynadı. Ondan sonra ben atımı çıkarak rakibin piyonunu tehdit ettim. Bu esnada da rakip kendi piyonunu korumak adına diğer bir piyonu oynatıyor arkadaşlar. Şimdi de ben böyle ve filimi çıkıyorum. Ondan sonra rakip de filini buraya alıyor, yani B5'e. Eğer rakibiniz filini bu şekilde oynamazsa siz legal matını yapamazsınız arkadaşlar. Bu filin buraya gelmesi çok önemli. Ondan sonra ben de atımı çıkıyorum. Diğer atımı çıkıyorum arkadaşlar. Rakip de burada bir taşını oynasın. Çok da önemli değil. Bu pozisyonda beyazların çok iyi bir hareketi var. Atını buraya getirerek buradaki piyonu yiyor. Şimdi rakibin iki tane taş alma şeyi var. Birincisi piyonuyla benim atımı yiyebilir. Veya arkadaşlar vezirimi filiyle yiyebilir. Tabii ki de vezir yemek daha mantıklı. O sebeple vezirimi yiyecektir. Ben de filimi buraya alıyorum. Arkadaşlar şu anda şah oluyor. Neden oluyor? Çünkü fil onu tehdit ediyor. Şimdi buraya kaçamaz. At var. Fili yiyemez. At korumasında mecbur bir adım ileri gidecek. Benim diğer atım vardı arkadaşlar. Onu da buraya aldığımda şahmat oluyor arkadaşlar. Çünkü buraya gidemez. Buradaki at var. Buraya gidemez. Burada fil var arkadaşlar. Dolayısıyla mat oluyor. Bu mata da legal matı deniyor. Çok bir fark yok aslında arkadaşlar ama ben hızlıca siyahlarda da nasıl yapılır onu göstereyim. Beyazlar başladı. Ben de oynadım. Atımla piyonu tehdit ediyorum. O da piyonuyla kendi piyonunu koruyor. Daha sonra ben filimi çıkıyorum buraya. Rakip de arkadaşlar buradaki filini buraya alıyor. Ondan sonra ben de diğer atımı çıkıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar Rakip de mesela bir piyon oynasın. Ben de şu anda onun piyonunu yiyorum. Şu anda yine az önceki gibi benim atımı yiyebilir ya da vezirimi yiyebilir. Muhtemelen karşıdaki kişi bunu fark ederse benim vezirimi yiyecektir. Ben de filimle ona şah çekiyorum arkadaşlar. Şah yine buraya kaçamaz, beni yiyemez. Bu sebeple buraya kaçacaktır. Ben de diğer atımla buraya gelirim ve şah mat olur arkadaşlar. Siyahlar kazanır, beyazlar kaybeder. Buna da legal matı denir. Evet, legal matının nasıl yapılacağını gösterdim arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde rakibinizi mat edebiliyorsunuz. Ve rakip sizin açılış yaptığınızı düşünüyor. Mesela legal matını bilen biri hani açılış mı yapıyorsunuz yoksa legal matı yapmaya mı çalışıyorsunuz, bunu fark etmeyebilir. Sadece o vezirin önünü açtığınızda anlarlar büyük ihtimalle. Yani çok anlaşılmıyor, bunu kastediyorum. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.